Şöyle bir mektup düşünün. Birkaç satır seyahat planı, biraz romatizma sızlanması. Kulağa ne kadar sıradan geliyor değil mi? Ama işte bu mektup Osmanlı tarihinin en kilit isimlerinden birine ait. Midhat Paşa'ya. Ve işin ilginç yanı bu mektubu sürgündeyken yazmış. Satır aralarındaysa bir imparatorluğun kaderini değiştirebilecek kadar zekice bir plan gizli. Ama o mektuba gelmeden önce hikayenin başına gidelim. Tarih beş Şubat bin sekiz yüz yetmiş yedi. Osmanlı'nın ilk anayasasının mimarı Midhat Paşa bir gemiyle sürgüne yollanıyor ve giderken arkasında sadece tek bir cümle bırakıyor. Allah rahmet eylesin bu millete. Yani bu an sadece bir paşanın kişisel dramı değil, aynı zamanda koskoca bir anayasal düzen umudunun da suya düştüğü o an. İşte bu dramdan tam altı ay sonra o bahsettiğimiz mektup çıkıyor ortaya. Paşa Avrupa'dan yazıyor ama mektupta ne anayasadan bahsediyor, ne siyasetten, ne de sürgünden. Hiçbir şey yok. Sadece kaplıcalar, doktorlar ve bir türlü dinmeyen romatizma ağrıları. İnsan merak ediyor değil mi? Her şey bu kadar mıydı yani? O büyük devlet adamı altı ayda her şeyi unutup sadece sağlığını mı düşünmeye başlamıştı? İşte bu soru, bu basit gibi görünen soru bizim de dedektifliğimizin başlangıç noktası. Çünkü o masum görünen mektup var ya, aslında sürgündeki bir dehanın siyasete dönmek için nasıl ince ince bir strateji kurduğunu bize fısıldıyor. Hazırsanız bu tarihi gizemi birlikte aralayalım. Peki nereden başlıyoruz? İlk ipucumuz mektubun dilinde. Evet, yanlış duymadınız. Dilinde. Bu tercih aslında bütün stratejinin kilit noktası. Şimdi bakın, mektup kıymetli Sadık Efendi diye birine yazılmış. E, Midhat Paşa da Türkçe biliyor, belli ki Sadık Efendi de. O zaman soru şu: bir Osmanlı paşası başka bir Türk'e neden ana dili dururken Fransızca yazsın ki? Yani bu sadece bir nezaket gösterisi miydi, yoksa arkasında daha derin bir plan mı vardı? Şöyle bir düşünelim, dört ihtimal var. Birincisi, Paşa aylardır Avrupa'da, belki alışkanlıktan Fransızca yazdı, olabilir. İkincisi, belki Sadık Efendi ona Fransızca yazdı, o da nezaketen aynı dille cevap verdi. Bu da mantıklı. Üçüncüsü, mektupta adı geçen ortak arkadaşları Etienne de anlasın diye olabilir. Ama asıl bomba dördüncü ihtimal. Belki de bu mektup başkalarının da okuyacağı düşünülerek yazıldı. Yani olur da bir denetime takılırsa ya da bir şekilde basına sızarsa, bakın ben siyasetle falan uğraşmıyorum, tek derdim sağlığım mesajı vermek için bilinçli bir tercihti. İşte bu çok zekice. Dil meselesi ilk ipucumuzdu. Tamam. Şimdi bulmacanın en heyecanlı kısmına geliyoruz. O satır aralarında geçen gizemli isimler. Alıcı Sadık ve selam gönderilen Etienne. Bakalım bu isimlerin altından ne çıkacak?
Mektubun alıcısı kimdi? Kıymetli Sadık Efendi. İnsan ilk duyunca ne düşünüyor? Herhalde bir Osmanlı bürokratı, belki bir dostu. Ama gerçek, işte bütün hikayeyi değiştiren o bomba detay burada.
Çünkü Sadık Efendi bir Türk değilmiş. Meğer kendisi Osmanlı İmparatorluğu adına çalışan Monsieur Tendil isminde Avusturyalı bir diplomatmış. Bakın, bu bilgi her şeyi değiştiriyor. Bu mektup artık iki eski dostun hasbihali değil. Bu, sürgündeki bir devlet adamıyla Avrupalı bir halkla ilişkiler uzmanı arasındaki gizli bir yazışma.
Peki kim bu Monsieur Tendil, ne iş yapıyor? Görevi çok net. Avrupa gazetelerinde Osmanlı lehine haberler yaptırmak, yani kamuoyu oluşturmak. Kısacası dönemin en baba lobi ve P R uzmanlarından biri. Şimdi soruyorum size, Midhat Paşa'nın sürgündeyken tam da böyle bir adamla yazışması tesadüf olabilir mi? Tabii ki hayır.
Gelelim mektuptaki ikinci isme. Paşa'nın özellikle dostumuz diye selam yolladığı Etyen. Bu dostumuz vurgusu boşuna değil. Çünkü bu kişi Paşa'nın sürgündeki en büyük kozlarından biri.
Çünkü Etienne de öyle sıradan biri değil. Kendisi Osmanlı'nın Londra'daki efsane büyükelçisi Kostaki Musurus Paşa'nın oğlu. Yani babasıyla birlikte Londra sefaretinde çalışıyor. Başka bir deyişle Etienne, Midhat Paşa'nın Avrupa'daki eli, kolu, gözü, kulağı. Paşa sürgünde olabilir ama görüyoruz ki Avrupa'nın en güçlü diplomatik ağlarından biriyle bağlantısı hala sapasağlam. Şimdi bir duralım ve parçaları birleştirelim. Mektup Fransızca. Neden? Çünkü başkaları da okuyabilir. Alıcısı kim? Bir P R uzmanı. Selam gönderilen kim? Londra'daki en önemli müttefiklerinden biri. Artık tablo netleşiyor, değil mi? Bu basit not aslında çok daha büyük bir oyunun sadece küçük bir parçası.
Ama bir de işin zamanlama boyutu var ki o daha da inanılmaz. Bakın şimdi. Şubat bin sekiz yüz yetmiş yedi, Paşa sürgüne gönderildi. Aradan aylar geçti. Haziran ayında Avrupa'nın önemli bir gazetesi durup dururken Paşa'nın sağlığıyla ilgili bir haber patlatıyor. Kamuoyunun gözü tekrar ona çevriliyor. Ve Paşa ne yapıyor? Tam da o sırada dokuz Temmuz'da bu mektubu kaleme alıyor. Sonuç, sadece birkaç hafta sonra Avrupa basını Midhat Paşa geri mi dönüyor söylentileriyle çalkalanıyor. Bu zamanlama tesadüf olmak için fazla mükemmel.
Hatta mektupta öyle bir detay var ki bu planı resmen kanıtlıyor. Paşa, Sadık Efendi'nin yani Monsieur Tendil'in ona yolladığı bir gazete küpüründen bahsediyor. Bu ne demek? Bu, paşanın sürgünde eli kolu bağlı oturmadığının, hakkında çıkan her şeyi anbean takip ettiğinin ve kendi imajını bizzat yönettiğinin somut delili.
Yani karşımızda üç adımlı kusursuz bir strateji var. bir. Kilit adamlarınla, yani P R'cınla ve diplomatik müttefikinle ağı koparma. iki. Basını takip et, kendi imajını kontrol altında tut. Ve üç. Tam da acaba dönecek mi dedikoduları çıktığında mektuplarla, seyahatlerle sürekli görünür ol, gündemden düşme. Bu bir çaresizlik değil, bu usta bir satranç oyuncusunun hamleleri.
Bütün bu ipuçlarını birleştirdiğimizde o en başta konuştuğumuz masum mektubun asıl amacı da ortaya çıkıyor. Hani şu romatizma ağrılarından bahseden mektup.
Evet, Paşa'nın romatizması gerçekten de vardı, bu bir gerçek ama bu hastalık aynı zamanda harika bir paravan görevi görüyordu. Kaplıcalara tedaviye gidiyorum bahanesi aslında ona bütün Avrupa'da serbestçe dolaşma, siyasetin kalbi olan Londra ve Paris'te dostlarıyla buluşup gizli görüşmeler yapma ve en önemlisi İstanbul'a geri dönüşünün altyapısını kurma fırsatı veriyordu.
Çünkü asıl mesele romatizma değildi. Asıl mesele siyasi hayatta kalmaktı. Sürgünde olabilirdi, gözden düşmüş olabilirdi ama belli ki oyunu bırakmaya hiç niyeti yoktu.
İşte bu küçücük sıradan mektup bize aslında neyi gösteriyor biliyor musunuz? Gerçek bir devlet adamının en zor, en çaresiz anında bile kaderinin kontrolünü asla bırakmadığını, en basit detayı bile bir stratejiye dönüştürme sanatını kanıtlıyor.
Peki siz ne dersiniz? Tarihteki o büyük oyunlar, o devasa stratejiler, sizce de en çok böyle küçük, kişisel, insani detaylarda mı gizli? Yorumlarda buluşalım.